Yengeciğim Allah bereket versin. Bir.
Al Muhammed'imi suyunu.
Hadi Allah bereket versin. Muhammedciğim hayırlı günler. E, seneler öncesiydi. E, markette ben üç aylar başlamıştı. üç aylar başlangıcında oruca başladım. E, baktım sağlığıma bir zararı yok. Ben de markette zaten ömrüm geçiyor. İbadetlerimi de yapan bir insanım. E, oruç tutmaya devam ettim. Ondan sonra baktım ki herhangi bir sıkıntı yok. E, şu anda tuttuğum oruç da bugünkü gün itibariyle e, yirmi altıncı sene, yirmi altı yıl oldu. Gün itibariyle de bugün dokuz bin yüz otuz, yüz otuz günlük oruçluyum. E şöyle, bana orucun hiçbir e, sağlığıma yan etkisi yok. E, ben e, diğer insanların da benim gibi olmasa bile en azından haftada bir iki sefer oruç tutmalarını öneriyorum. Ben e, sıvı gıdalar tüketimine fazla ağırlık veriyorum. Meyve e, ve meyve gruplarına ağırlık veriyorum yemeğe. Bir de tahıllı gıdaları ben tercih ediyorum. İnsanlar doyurucu şeyler yesin. Ben zaten her zaman şunu demişim. Ebu Derda Hazretleri bile benim ibadetten en az aldığım zaman karınla, karınım belime değdiği azar. Zaten insan bir spora gittiği zaman bile tıka basa yaptığı zaman spor yapamaz. Bir ibadete, namaza bile gittiği zaman çok yediği zaman spor yapamaz. Her şeyi ben kararınca yemelerini tavsiye ediyorum. Ben bir de şunu söylüyorum. Ben seneler öncesi oruç tutmadan önce yüz elli beş kilo olan bir kişiydim. Ve ben e, obezite olan insanlara da şunu diyorum. Hesapsız yiyen tartıdan hesap sormasın. Gerçekten her ben yemiyorum diye bir şey, her şey boğazdan geçiyor. Yediklerine içtiklerine dikkat etsinler. Tahıllı gıdalar tüketmelerine önem versinler. Meyve yesinler, sebze yesinler, yoğurdu bol tüketsinler. Sulu gıdaları ve suyu mümkün olduğu müddetçe çok içsinler. Sahurda da şöyle diyorum, böyle çok yağlı hamur işi, böyle kızartma türleri falan değil de böyle insanı tok tutacak böyle besinlerden, böyle tahıllı ürünlerden yemelerini istiyorum. Yumurta, özellikle yumurta yumurta çok çok tutuyor, çok tok tutuyor. Bunu özellikle yemelerini tavsiye ediyorum. Ve böyle hani turşu, acı, böyle insanı böyle çok acıktıracak, böyle insanı böyle çok susatacak şeyleri de yememelerini tavsiye ediyorum. Bir hafta öncesi oldu, bir çok bir baş ağrısı tuttu beni ama yani o kadar dayanılacak gibiydi. Ben dedim ki Allah'ım ben bu orucu senin için tutuyorum. Ya Rabbim bana yardımcı ol. Hasbunallah ve nimel vekil. Ya Rabbi sen benim yardımcım. Ben sana kendimi teslim ettim dedim. Allah'ıma şükürler olsun. O baş ağrısını iftara kadar çektim ama ondan sonra da bir şeyim kalmadı. Ama inanın o gün, bak yirmi altı sene boyunca oruç tutuyorum. O gün çok zorlandım hissettim ama çok büyük baş ağrısı çektim ama Rabbim de bana o kolaylığı gösterdi. O baş ağrısı o gün gitti. Ve ben insanlara diyorum lütfen bak şu anda zaten çocuklar ve yaşlar oruç tutuyor. Gençler oruç tutmuyor. Ben çok üzülüyorum. Adam buradan geliyor işte bir açlık kan şekerinmiş, yok tansiyonmuş, şimdi bahaneler üretiyorlar. Yani tamam insan hasta olabilir ama yani bunu da bir adabı, bir saygısı, bir şeyi var. Adam alıyor buradan dışarıya çıkıyor, hiç say- ya karşıdaki insan oruç tutuyor mu değil mi? Yok. Yani insan gerçekten buna üzülüyor. Bir Hristiyan ülkelerinde bile <laughs> bir oruç tutana bir saygı var. Ama burada saygı denen şey kalmamış. Lütfen ben insanları istirham ediyorum. Hasta olabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntınız olabilir. Ama dışarıda yiyeceğiniz hiç olmazsa evinizde yiyin veya bir görünmeyen bir yerde yiyin. Şimdi her şey anneanne oldu. İnan ben buna çok üzülüyorum.
Selim sakin ol.
Tamam, ben de vereyim ben.
Hangi Ee, İşte iki yirmi ve otuz kişi arayacaklarmış Cuma'ya kadar kayıtlar alınıyormuş.
Hadi nasıl geçti? Evet.
Ondan sonra açılışları falan anlattım yapacağımız konusunda beklediğim.